Fıtıkla beraber en çok görülen rahatsızlıklardan bir tanesi de dar kanal. Yaşla birlikte ortaya çıkıyor değil mi? Mesela kireçlenmemiz varsa ekstra dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Dar kanalda hastalara önerileriniz neler? Ne yapsınlar?
Şimdi şöyle, dar kanal ifadesi bize de çok soruluyor. Hocam diyor, birçok doktora gittik, bana dar kanalsın dedi diyor.
Ne demek dar kanal?
Ya kardeşim, bunun dar kanalın sebebini söyle hastaya. Fıtık çıktığında dar kanal oluşacak zaten, yani kanala çıkıyor fıtık.
Ha, bunun sebebinin olması lazım.
Sebebi de var. Bu dar kanalı yapan şey faset eklem büyümesi mi? Veyahut da sarı bağ dediğimiz şöyle bir bağımız var bizim şeyde, belde. O bağ kalınlaşırsa şöyle, buradan da kalınlaşırsa bu da dar kanal yapıyor.
Hı hı.
Ve hastada ana kanal mı daralmış, yan kanal mı daralmış? Bunu da lütfen söyleyelim. Sebebini de söyleyelim. Fıtıksa dar kanalı yapan şey, fıtığı küçülttüğümüzde dar kanal açılacak. Bu kadar basit. Hastaya önce fıtıktan dolayı kanalınız daralmış ifadesi kullanılmalı veya faset eklem kireçlenmiş, büyümüş, ondan dolayı eğer faset büyümüşse o zaman siz ameliyatsız çözemezsiniz o hastayı. Ama fıtıktan dolayıysa ameliyatsız çözmeniz gerekir. Ameliyata gerek yok. Hiç gerek yok. Ama ana kanalda darlığın işte hem faset var, hem fıtık büyüyor, hem de sarı ligament bağı büyüyor. Üçü beraber. Bazen tümör oluyor onu daraltan sebep. Hastaya bunları lütfen netlikle belirtelim ve mutlak surette hastaya resimleri göstererek anlatalım hastalarımıza. Onlar olayı öğrensin, kendilerine sahip çıkmayı başarabilirler.
Resim göstermek ne demek?
Biz MR'ı ben ciddi hastalara öğretiyorum. Bakın şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş, dar kanalınız bundan dolayı oluyor. Bu düzelirse düzelecek. Anlatıyorum.
Bazı doktorlar hastalara kızıyorlar bile. Bu kadar soru sormayın. Ben doktorum, ben yapabilirim, ben biliyorum diye.
Lütfen sorsunlar. Hasta bilmeden nasıl sahip çıkacak kendisine Nur Hanım?